Herkese merhabalar, Gizemli Mutfağa hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım çok güzel bir cuma sabahı oluyordur hepimiz için. Ee, yılın son iş günü diyelim. Ee, çok da güzel bir yıl oldu hepimiz için. Bugün e, böyle size e, sofralarınıza e, renk katacak bir tarif vereceğim. Hem pratik hem kolay e, hem de biraz böyle değişik olacak. Dilerseniz e, malzeme listemizi alalım. E, tiramisu topları yapacağız bugün. E, ondan sonra da hemen tarifimize geçelim. Evet, bugün tiramisu topları yapıyoruz. Bunun için neler gerekli? Bir, bu-, bir buçuk paket kedi dili bisküvi, yarım su bardağından fazla şekerli kahve. Ee, bunu hazır Nescafe olarak da alabilirsiniz, ee, ve şekerini kendiniz güzelce karıştırarak sıcak suyla açabilirsiniz. Ee, iki yüz elli gram krem peyniri, iç dolgusu olarak da fındık, fındık kreması kullanacağım ben. Kaplamak için ise kakao kullanacağım. Ee, ilk önce güzelce, e, kedi dili bisküvileri, eğer bu, bu arada bulmak zor oluyorsa, e, bunu burçak bisküviyle de yapabilirsiniz. Ama ben biraz daha böyle tiramisu havası olsun diye, e, o yüzden bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Güzelce ilk önce bisküvilerimi blenderdan geçireceğim. Ben bugün elimle güzelce onları, e, şöyle pötürdüye pötürdüye, e, koyacağım bir tane bir, e, karıştırma kabına. E, daha sonra diğer, e, krem peynirim var. Ondan sonra, e, iç dolgu olarak da, e, fındık kreması kullanacağım. Hepsini karıştırdıktan sonra, e, güzelce elimle, e, uva-, ufalıyorum. Kahvemi, e, güzelce içine, e, kakaomla beraber, e, daha sonra onları bulayacağım ve servis edeceğim. Çok pratik, çok kolay. Hemen başlayalım tarifimize. Ben zaten adım adım sizlere anlatacağım efendim. Evet, şimdi bir karıştırma kabını alalım. Şöyle. Güzelce hemen bunları ufa-, ufaltıyorum elimde. Siz tabii daha kolay olması için güzelce, e, blenderdan da geçirebilirsiniz. Bu arada o sırada hatırlatma yapmak istiyorum. E, biliyorsunuz T G R T E U T V sayfalarında, e, YouTube sayfasında bütün, e, tariflerimiz mevcut. Kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde, e, Instagram, Facebook ve Twitter'da da varız efendim. Oradan da bizlere ulaşabilirsiniz. Geri bildirimleriniz bizim için çok önemli. Oradan bizleri takip ederseniz güzel bir şekilde, e, sizlere iletebiliriz tariflerimizi. Şimdi güzelce hemen bunları ufak ufak, dediğim gibi blenderda da yapabilirsiniz bu işlemi. Şimdi birazdan zaten, e, biraz sıcak suyla kahve gireceği için içine biraz daha kolay olacaktır bunu yapmak. Şöyle güzelce elimle ufalıyorum. Devam ediyorum. Biraz hepsini kullanmayacağım. Çok fazla olabilir çünkü hepsini kullanmam. Şöyle güzelce. Burçak bisküvi varsa ona da yapabilirsiniz bu işlemi. Eğer kedi dili yapmak istemiyorsanız. Şöyle bir iki tane daha yapacağım. Ondan sonra en azından şu anda bizim için yeterli olacaktır. <laughs> Evet, güzel bir şekilde şöyle toparlayalım. Şimdi birazdan sıcak kahve ayarlayacağım. Onu da içine göndereceğiz. O zaman daha kolay, e, ufaltacağım bütün hepsini. Şunu şöyle şu tarafa alayım. Ellerimi bir yıkayayım. Hemen bir karıştırma kabı. Kahvemi, şekerimi şöyle güzelce karıştıracağım şimdi. Şöyle güzelce ıslatıyorum.
Biraz karıştırıyorum. Şimdi biraz daha kolay olacak ezilmesi. Biraz daha karıştıralım. Bunu da yaptıktan sonra karıştıracağım. Hemen fındık kremamı ekliyorum içine. Daha sonra krem peynirimi şöyle güzelce ezelim. Biraz daha. Evet. Şimdi biraz kremam var. Ekliyorum içine. Şurada hemen güzelce şöyle bir karıştıralım. Karıştırdıktan sonra şimdi elimle toparlayacağım. Şöyle güzelce. Eldivenlerimizi alalım ki ellerimiz kirlenmesin. Şöyle. Evet. Şöyle biraz sıkıyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle biraz daha krem peynirim var. Onu da ekleyeceğim şimdi şu, şuradan. Şöyle alayım. Güzelce karıştırıyorum. Biraz içine kakao ekliyorum.
Evet, gördüğünüz gibi hazırlandı. Şimdi hemen sunumum için şöyle tabağımı alayım. Evet. Sadece şöyle dizelim bunları. Evet. Şimdi <clears throat> hemen yuvarlayıp üzerine ekleyeceğim. Bu arada o sırada kakaomu da şöyle bir içine ekleyeyim. Evet. Şöyle elime alıyorum. Gördüğünüz gibi şundan biraz şöyle böyle yuvarlıyorum. Daha sonra kakaomu bu şekilde sonra tekrardan toparlayacağım. Ve servisini yapacağım. Şöyle üzerine koyabiliriz. Yine bir tane daha yapıyorum. Yine kakaonun içine. Hemen bu şekilde yuvarlıyorum. Hemen üzerine ekliyorum. Bir tane daha yapacağım. Yine şöyle kakaoyu alalım. Burayı güzelce toparlamamız lazım arkadaşlar. Kakao oldu her yer. <laughs> Güzelce şöyle yuvarlıyorum.
Tekrardan üzerine ekliyorum. Gördüğünüz gibi hazırlandı. Şimdi şuraları bir toparlayalım. Hemen şöyle. Şunları da yanımıza alalım. Şurayı da bir silelim arkadaşlar. Yanlarına hemen bir tarafa şeyi koyacağım. Tabii normal şunu şöyle alalım. Şuradan bir bez alayım arkadaşlar. Daha kolay olacaktır. Şöyle bir silelim şurayı. Çünkü kakao olduğu için başka türlü çıkmaz. Evet. Tamamdır. Şimdi yanına hemen kremamı koyuyorum. Öbür tarafa da hemen şunları koyayım. Arkadaşlar sonra e, malzeme listemizi alalım. Şuradan biraz tarçınımız ve şöyle biraz da Hindistan cevizi koyacağım. Ondan sonra sunumum hazır olmuş olacak. Evet, gördüğünüz gibi tatlım hazırlandı. Dilerseniz hemen malzeme listemizi alalım. Şöyle bir üstünden geçelim. Ee, ondan sonra da hemen bir e, portakallı şöyle bir şey e, yapıp göstereceğim sizlere püf noktası olarak. Ondan sonra da hafiften e, kapanışa geçeriz. E, bir malzeme listemizi alalım. Ben tekrardan bir e, tarifimin üstünden geçmek istiyorum. E, daha sonra da zaten e, tekrardan e, diğer sunumumu da göstereceğim sizlere.
Evet, tiramisu topları yaptık bugün. Bunun için neler gerekli? Bir buçuk paket kedi dili bisküvi, yarım su bardağından fazla şekerli kahve, iki yüz elli gram krem peyniri, iç dolgusu için, içinse fındık kreması, kaplamak içinse kakao. İlk önce güzelce, e, bir karıştırma kabıma kedi dillerimi alıyorum. Güzelce parçalıyorum onları. Daha sonra, e, Nescafe'm vardı. Nescafe'mi de güzel bir şekilde şöyle, e, şekerli suda açıyorum ve daha sonra içine ekliyorum. E, karıştırıyorum hepsini. Biraz, e, fındık kreması ekledim içine, biraz kakao ekledim, e, biraz da krem peyniri. Daha sonra elimde yuvarlıyorum, e, ve üzerine, e, kedi dillerimi bu şekilde servis ettim. Ama siz tabii normal teker teker de servis edebilirsiniz. E, şimdi güzelce diğer, e, sunumuma geçeceğim. Onu da göstereceğim sizlere. Ondan sonra da zaten o zamana kadar tekrardan bir, e, kapanış yaparız. Tekrardan zaten malzeme listemi şöyle bir okurum. Tekrardan, e, bir üzerinden geçeriz, e, listemin. Ondan sonra, e, de hafiften kapanışa geçeriz. Şöyle yapalım dedim ben. Eğer sizin için de uygun olacaksa arkadaşlar. Şöyle kedilerim var. Diğer sunum olarak biraz kahvem, biraz krem peynirim, biraz fındık kremam. Tekrardan şundan alalım. Tekrardan kedi dilim, biraz daha kremam, güzelce. Biraz krem peyniri tekrardan. Tekrardan kedi dilimi koyuyorum.
Evet ve şimdi üzerine portakalımı koyacağım. Biraz da Hindistan cevizim var. Gördüğünüz gibi hazırlandı. Şunu da şöyle yanına koyayım. İki farklı sunum olarak kullanabilirsiniz. Hatta şuraya da güzel, madem renk katıyor, portakallarımızı koyalım. Bir de buraya güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi hazırlandı. İkisi de çok pratik, kolay bir şekilde. Ee, dediğim gibi iki farklı sunum olarak kullanabilirsiniz. Tabii ki e, tamamen size kalmış. Şurayı şöyle güzelce silelim arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan bir tarifimin üstünden geçeyim. Tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay, pratik bir şekilde hazırlandı. İki farklı sunum olarak kullanabilirsiniz. E, dilerseniz eğer e, tiramisu toplarının altına hiçbir şekilde kedi dili koymadan da top şeklinde ufak ufak yuvarlayarak da koyabilirsiniz. Benim vaktim kısıtlı olduğu için ben üç tane büyük top yapmayı tercih ettim. E, tabii ki dediğim gibi eğer e, sizin vaktiniz varsa ufak ufak yuvarlayıp e, daha sonra tabii ki de biraz e, buzdolabında bekletmeniz gerekiyor. Çünkü içinde krem peyniri olduğu için e, erime şansı var e, ısıda. O yüzden yuvarladıktan sonra biraz e, buzdolabında bekletin ve daha sonra servis edin. Aynı şey diğer e, sunum için de geçerli. Onu da biraz böyle soğuk e, tüketmenizi tercih, e, bence o daha güzel olur o şekilde yaparsanız. E, o yüzden biraz dışarıda, daha sonra da buzdolabında şöyle bir e, yarım saat dinlendikten sonra servis edebilirsiniz. E, eğer top yapmak istemiyorum ama aynı tarifi kullanmak istiyorum derseniz de güzel bir borcam alıp e, ilk önce altına yaptığımız çikolatalı karışımı sürün. Daha sonra, çok özür dilerim, ilk önce kedi dillerimizi, daha sonra çikolatalı karışımımızı kat kat devam edebilirsiniz. Krem peyniri ve fındık e, kremasını da e, ortasına dizerek. Daha sonra portakallarla yuvarlak yuvarlak kesip üzerlerine dizebilirsiniz ve Hindistan ceviziyle süsleyip servis edebilirsiniz. Çok kolay ve pratik bir tarif. Umarım dene-, deneme şansınız olur efendim. E, eğer denerseniz lütfen e, bana e, ufak videolar göndermeyi unutmayın. Biliyorsunuz çünkü çok seviniyorum videoları görünce. E, ama aynı şekilde Tekrardan hatırlatayım. T G R T E U T V YouTube sayfalarında hem benim hem Abdullah Usta'nın bütün tarifleri mevcut. Eğer kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde Facebook, Instagram ve Twitter'da da varız. Oradan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Benim kendi sosyal medya hesabımdan da, e, bana eğer, e, ulaşma imkanınız olursa ben her, her zaman bütün sorularınızı cevaplamak, cevaplamak isterim. E, tariflerle alakalı, alakalı olabilir. Buradan sizlere aktarmamı istediğiniz tarifler olabilir. E, herhangi bir, e, sorunuza memnuniyetle yardımcı olmak isterim. E, haftaya çok güzel birkaç tane tarif hazırladık sizler için. E, biliyorsunuz çok fazla, e, kuru patlıcan, e, tarifi geli-, e, tarifi istendi benden. E, o yüzden bir tane kuru patlıcan tarifi ekledim listeye. E, zeytinyağlı olacak, çok lezzetli ve çok güzel olacak. E, onun dışında dediğim gibi eğer, e, istediğiniz tarifler varsa lütfen bana buradan iletişime geçin. Ben severek yardımcı olmak isterim. E, şinitsel, tavuk şinitsel yapmıştık biliyorsunuz. E, eğer kaçırdıysanız tarifi tekrardan izleme şansınız var. Ama bu sefer et şinitsel yapalım dedik. E, daha farklı, güzel bir tarif olsun diye. Yanına da benim de çok severek yaptığım evde bir patates salatası yapacağım. Viyana usulü. Ee, biraz böyle hardallı, e, hem böyle misafiriniz geldiğinde güzel bir şekilde servis edebileceğiniz, e, hem de akşam, e, eğer özel bir, e, gece ise, e, güzel böyle hemen şipşak hazırlayabileceğiniz, işten geldiniz, vaktiniz kısıtlı. E, yine aynı şekilde, e, evimizde olan ana malzemelerden neler yapabiliriz onları size aktarmaya çalışacağım. E, haftaya lütfen bizleri kaçırmayın. Yılın, e, son iş günü, yarın, e, biliyorsunuz yılbaşı. E, umarım hepimiz, e, çok güzel bir yılbaşı geçiririz. Aynı şekilde çok güzel bir yıl olur. E, mutluluk, sağlık, huzur diliyorum herkese efendim. Umut dolu, barış dolu bir yıl diliyorum. Sevdiklerinizle, e, güzel bir yıl olsun hepimiz için. E, bu yılda bizi izlediğiniz, desteklediğiniz için de çok teşekkür ederim. E, aynı şekilde benimle çalışan bütün ekip arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. E, beni çok güzel bir şekilde çevirip çeviriyorlar gerçekten. E, hepimize güzel bir yıl olsun. E, bugün de programımızın sonuna geldik. Şöyle bir toparlayalım isterseniz. E, ondan sonra da kapanışa geçelim. Gizemli Mutfak bugün de sona erdi ama pazartesi günü tekrardan yayında olacağız. O yüzden lütfen bizleri takip etmeyi ve, e, izlemeyi unutmayın. Aynı şekilde yine aynı saatte burada olacağız efendim. Bugün cuma, güzel bir cuma olsun. Kendinize çok iyi bakın. Afiyetle kalın. Çok güzel yemekler yiyin yeni yılda. Şimdiden hepinizi öpüyorum efendim. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.